Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Fatih Sesli, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı alanında kitap yazarıyım. Bu akşam sizinle birlikte, Kağan Hocam'la birlikte, Kağan Özbek Hocam'la birlikte EKYS online eğitim hakkında ve EKYS'ye dair genel konular hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Merhaba Kağan Hocam.
Merhabalar Sayın Hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Hocam çok teşekkür ederim. İyiyim. Bu videoda öğrenci arkadaşları iyi bir şekilde bilgilendirelim. Birincisi EKYS sınavı hakkında zaten siz bu alanda uzmansınız. Bu alanda siz bilgilendirin. Ben de öğrenci arkadaşları Hukukline'da açtığımız grup hakkında bilgilendireyim. İlk olarak siz başlayın, daha sonra ben devam edeyim hocam.
Tabii ki, tabii ki. EKYS'ye de dair aslında çok şey var Kağan Hocam. Fakat bunların hepsini burada hazırladığımız şu kısa videoda anlatabilmemiz mümkün değil. O yüzden şu anki videomda genel geçer bilgilere değineceğim. Şu sıralar çeşitli gruplarda, çeşitli mecralarda konuşulan, doğru bilinen yanlışlara değinmek istiyorum. Bazı adayları bir takım konularda aydınlatmak istiyorum. Ardından da genel tekrar kampımızla alakalı bilgilendirmek üzere söz hakkını size vereceğim. Hemen başlayalım.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim. Tabii ki.
Rica ederim. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarına Yönetici Seçme Sınavı, EKYS'nin açılımı budur arkadaşlar. EKYS, okul müdürlüğü ve müdür yardımcılığı için yapılan, daha zeki olan ya da daha tecrübeli olan arkadaşların değil de daha planlı olanların, öğrenmeye biraz olsun zaman ayıranların, özellikle doğru kaynak ve stratejiyle çalışanların hedef puana ulaştığı, kazandığı, barajı geçtiği ya da başarılı sayıldığı bir sınav türüdür. Eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı çoktan seçmeli 80 sorudan oluşur ve sınavda adaylar sadece doğru cevapları üzerinden puanları hesaplanır. Yani yanlış doğruyu götürmez. Her doğrunun sınav puan değeri 1.25 puandır. Ayrıca sınavdan alınan yazılı puanın 3 yıl geçerliği vardır. 3 yıl sonra kullanılmayan puanın geçerliliği kalmaz. Yazılı sınavda 100 puan üzerinden 60 puanın üzerinde alan adaylar başarılı sayılır. Sınav sonrasında da bakanlık tarafından bir EKYS görevlendirme takvimi açıklanır. Genelde bu Haziran-Temmuz aylarında genelde geliyor bu takvim. Sözlü sınava, yani mülakata girmek adına da aday yazılı sınav puanı ile başvurur. Sözlü sınavda da 60 ve üzerinde puan alan adaylar başarılı sayılır. Sözlü sınavda başarılı olan adaylardan müdür, müdür baş yardımcısı, müdür yardımcısı olarak ilk defa görevlendirmek üzere başvuruda bulunanların atamaya görevlendirmeye esas puanları 3 ölçüt üzerinden değerlendirilir. Yazılı sınav puanının %50'si alınır. Sözlü sınav yani mülakat dediğimiz puanın %20'si dikkate alınır. Son olarak da ek 1 ve ek 2 dediğimiz yani öğretmenlerin aldığı eğitimler, hizmet süreleri, akademik ve mesleki deneyim, kurum geliştirme deneyimi gibi gibi durumlardan ek 1 ve ek 2 neticesinde puanlanır. Akabinde atamaya esas puan oluşturulur ve bununla birlikte öğretmen kurum tercihinde bulunur. Hedef kitlemizde doğal olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nda hali hazırda görev yapan ya da görev süresi bitmek üzere olan okul müdürleri, müdür baş yardımcıları, müdür yardımcıları, kadrolu ya da sözleşmeli öğretmen adaylarıdır. Bununla alakalı yönetmelikte çeşitli özel maddeler var. Bunlara da bakmak lazım. Özellikle sözleşmeli öğretmen adayları 2 yıl fiili görev süresine mütakip bu sınava girebilirler. Bununla alakalı daha detaylı bilgileri önümüzdeki günlerde yapacağımız Instagram canlı yayınında daha detaylı bir şekilde cevaplarız. Sınavı yapan kurum, bu konuda da bazı arkadaşlar bilgi sahibi değil. Yönetmelikte yer aldığı şekliyle Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce ya da Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca çoktan seçmeli yazılı sınav yapılır şeklinde yer alıyor. Fakat 2019 yılında Milli Eğitim Bakanlığı ve ÖSYM arasında bir protokol yapıldı. Protokol uyarınca da bu yıldan itibaren sınavları ÖSYM Başkanlığı gerçekleştiriyor. Bunun dışında aday sayıları, sınava giren aday sayıları ile alakalı ciddi bir artış var. Bunun başlıca sebepleri özellikle yer değiştiremeyen öğretmen arkadaşlar. Sınava ilk zamanlar çok fazla rağbet yoktu. Fakat özellikle bir ufak bir boşluk var bununla alakalı olaraktan. Yıllarca Doğu'da, Güneydoğu'da ya da çeşitli yerlerde görev yapan öğretmen arkadaşlarım merkeze gelemiyorlar. Şu sıralar biraz suistimale açık bir durum. Yine Instagram canlı yayında detaylı olarak buna değiniriz. 2019 yılından 2023 yılına kadar gördüğünüz üzere artan bir aday sayısı var. Bu yılda 100 bine yakın adayın girmesi bekleniyor. Başlıca sebebi ise yönetmelikle yapılacak olan değişiklikler, rotasyon, belki de özlük haklarında yapılacak olan iyileştirmeler, görev süresindeki değişiklikler gibi gibi durumlar sınava giren aday sayısını etkileyecek faktörlerden başlıcaları. Instagram canlı yayınımızda bunlara da değiniriz. En son yapılan sınav tarihi 2023 yılında Mayıs ayında yapıldı. Normalde sınav son 4 yıldır hep Şubat ayında yapılıyordu. Mart ayında yapılıyordu, düzeltiyorum. Mart'ın 2 ya da 3. haftası pazar günü yapılırdı. Fakat depremden ötürü sınav ertelendi. Bu yıl ise sınav Şubat'a çekildi. Adayları da ister istemez bir hani sıkıntıya düşürdü bu durum. Bir panik havası yarattı. Nasıl çalışacağım, geç kaldım mı, nasıl olacak gibi gibi birçok soruyu da beraberinde getirdi. Sınavın erkene alınmasının başlıca sebebi bence Bakan Bey ile birlikte bakanlığın bakanlık değişim sürecine girdi. Paradigma değişikliğine gitti. Doğal olarak da Yönetici atamadan tutun da müfredata kadar birçok konuda değişiklik planlanıyor. Bu yüzden biraz erken aldılar. Zannımca Haziran ayında da atamalar yapılır. Öğretmen yaz ayından önce göreve başlar. Bu önemli bir değişiklik olacak bizim için. İlgi ve dayanağımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarının yönetici seçme ve görevlendirme yöneticiliği ve EKYS kılavuzu olacak. Kılavuz da bu ay sonunda ya da en geç Ocak ayının ilk haftasında kılavuzu bekliyoruz. Onun dışında müdür ve müdür yardımcılığı sınav konuları. Bu konuda gerçekten birçok aday bilgi sahibi değil. Biz bu yazılı sınav konularını burada görmüş olduğunuz üzere en güncel haliyle şu konulardan oluştuğunu biliyoruz. Şimdi detaylı bir şekilde bu konu hakkında size bilgi vereceğim hızlıca. Her ne kadar yönetmelikte ve kılavuzda burada gördüğünüz üzere genel kültür, inkılap tarihi, değerler eğitimi, eğitim öğretimde etik, eğitim bilimleri, mevzuat şeklinde yer alsa da biz bu konuların alt başlıklarını sınavlarda çıkan sorular üzerinden anlamaktayız. Yani kılavuz ilk yayımlandığında genel kültür dediğimizde KPSS konularını bekliyorduk. Fakat Türkçe ve matematik genel yetenek olmasına rağmen bu konu başlığı altında yer almıştı. İlerleyen yıllarda da sorular soruldukça konu ve kapsamın genişlediğini fark ettik ve alt konu başlıklarını daha sonra anlamaya başladık. Bu konulara dair değerler eğitimi, eğitim ve öğretimde etik ve eğitim bilimleri konularının sınıflandırması da yazarın ya da yazarların uzmanlık alanına bağlı olarak konu anlatım kitaplarında yer aldığını belirtmek isterim. Diğer konuların sınıflandırması ile ilgili zaten alan yazında kabul gören bir birliktelik var. Yani örneğin mevzuatı ne kadar değiştirebiliriz? Ya da inkılap tarihi konularını, genel kültür konularını. Bununla alakalı alan yazında kabul edilen bir birliktelik var. Evet, kapsam belirginliği de var. Fakat değerler eğitimi, eğitim ve öğretimde etik ve eğitim bilimleri sizlerin en çok zorlandığı alanların başında geliyor ve bu konular bir konunun sınırlarını aşıyor arkadaşlar. Gerçekten örneğin bir tarih kitabı baktığınızda bir 400-500 sayfa yer alıyor mesela. Bir bilgi, tarih kitabındaki bir bilgi 400-500 sayfayı bulabiliyor. Ya da işte coğrafya kitabı. Nitekim buradaki diğer alt konu başlıkları da bu yönde. Fakat biz bunu çok basit, çok temiz, çok salt bilgiler halinde sizlere sunmaya çalışacağız bu çalışmamızda. Bu bağlamda EKYS 2024 yazılı sınav konularının genel olarak 6 ana konu başlığından oluştuğunu söyleyebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz yönetmelikte yer alan konular. Hemen burada da bu konuların alt konu başlıklarını ÖSYM sınavlarında gördüğümüz sorular üzerinden anlıyoruz. Bakınız tarih, coğrafya, yurttaşlık bilgisi, anayasa, güncel konular, genel kültür testi kapsamında inkılap tarihi, değerler eğitimi, eğitim ve öğretimde etik, eğitim bilimleri ve mevzuat. Şuradaki eğitim bilimleri alt konu başlıklarını bir Bir şeyden bahsetmek isterim. Eğitim yönetimi ve eğitim bilimleri konu başlıkları sınav ilk yapıldıktan sonra yayın evleri kitap çıkarttıktan sonra buradaki konu başlıklarının alt konu başlıklarına eğitim yönetimi ve denetimin kuramsal temelleri ve süreçleri, eğitimde insan kaynakları yönetimi, eğitim yöneticilerinin yeterlilik alanları, okul güvenliği, sağlığı ve kriz yönetimi, eğitim ve öğretim uygulamaları şeklinde bir sınıflandırma yapmış. Daha doğrusu kitaplarda bu sınıflandırma yer almıyor. Çeşitli platformlarda böyle bir sınıflandırma görüyoruz. Fakat ben bu sınıflandırmanın yeterince sağlıklı ve doğru olmadığını düşünüyorum. Az önce saymış olduğum konu başlıkları burada görmüş olduğunuz ana konu başlıklarının alt başlıkları aslında. Bunu ilerleyen zamanda gerek online eğitimde gerekse kendi Instagram sayfamdan detaylı olarak paylaştım. Bu konulara tam olarak hakim olamamanız, hangi sorunun hangi konudan geldiğini anlayamamanıza neden olmakta. Dolayısıyla sınavda başarılı olmak istiyorsanız özellikle burada görmüş olduğunuz eğitim bilimleri alt konu başlıklarının sınıflandırmasının doğru olduğu bir kaynak kitaptan çalışmış olmanız lazım ve bu soruların nereye ait olduğunu bilmeniz lazım. Eminim ki şunu diyorsunuz. Sınava giriyorsunuz, işte diyorsunuz ki örgütselsiniz, örgütsel ikiyüzlülük, örgütsel motivasyon, işte entropi. Ya bu kavramların nereye ait olduğunu bilemiyorsunuz. Anlıyorum sizi. Fakat konu anlatım kitaplarında da, bazı konu anlatım kitaplarında da konular arasında bütünlük sağlanamadığı için konuları tam olarak oturtamıyorsunuz ve dolayısıyla bu alanlarda problem yaşıyorsunuz. O yüzden buradaki sınıflandırmanın doğru olduğuna emin olun. Bu çok önemli bir husus. Bilginize sunarım. Bunun dışında EKYS'nin yıllara göre konu ve soru dağılımları. Arkadaşlar buradaki sınıflandırmayı çok önemli buluyorum. Şöyle ki 2019 ve 2020 yıllarında Türkçe ve matematik dediğim gibi genel kültür konu başlığı altında yer almıştı sınavda. Fakat 2020 yılından sonra genel kültür ve genel yetenek konu başlığı altında Türkçe ve matematik testlerine yer verilmedi. Yani şu şekilde bir değişikliğe gidildi. Hemen izah edeyim size. 2019 ve 2020 yılında yönetmelikte yer aldığı şekliyle kapsam şu şekildeydi. Genel yetenek, genel kültür testinden %35'lik bir kısma dair soru geliyordu. İnkılap tarihi, değerler eğitimi, eğitim bilimleri ve mevzuattan da burada görmüş olduğunuz şekilde yüzdelere sahipti. Fakat 2021 yılında sınavdan hemen yaklaşık bir ay kadar önce kılavuzla birlikte, yani kılavuz gelmeden biz 2024 yılında bir değişiklik olup olmadığını anlayamayacağız. Kılavuzla birlikte Konularda bir değişiklik olmadı fakat yüzdesel olarak soruların ağırlıklarında bir değişikliğe gitti. Örneğin mevzuattan %10'luk bir soru dağılımına sahipti, 8 soru geliyordu. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu değişiklikle birlikte %20'ye çıkarttı. Yani 16 soru gelmeye başladı. Dolayısıyla en güncel haliyle gelen soru adetleri burada görmüş olduğunuz tablodaki gibidir. Ben bu konu anlatım sınıflandırmasını kitapta şu şekilde yer verdim arkadaşlar. ÖSYM'nin yapmış olduğu tüm yılların sorularını analiz ederek buradaki tabloya konu ettim. Kılavuzda yer alan özellikle eğitim bilimleri, yani şurada görmüş olduğunuz konu başlıklarına dair soru dağılımlarının sizin diğer işte Telegram grupları olsun, Facebook grupları olsun ya da çeşitli yerlerde gördüğünüz sınıflandırmayla aynı olmamasının sebebi şudur arkadaşlar. Sizin konular arası bütünlüğü kurabilmeniz adına, konuları daha iyi anlayabilmeniz adına, bir anlam bütünlüğü olması adına ben bu dört konu başlığı altında topladım bu konuları. Dolayısıyla her ne kadar o sizin gördüğünüz bazı sınıflandırmalarda eğitim bilimlerinden işte 6, 6, 6, 6 yani 6'şar soru şeklinde yer verilmiş olsa da oysa doğru sınıflandırma disiplinler arası bağlantı kurulduğunda bu şekilde olmalı diye yorumladım. Zaten bunu da kitabımda burada görmüş olduğunuz kısımda yer verdim. Adayların özellikle eğitim bilimleri konu başlığı altında yer alan konularla ilgili olaraktan bağlantı kurabilmeleri adına, çünkü sizden gelen dönütler neticesinde ben bu neticesiyle buradaki konu başlıklarını sınıflandırdım. Diğer bazı kaynaklardan farklı olarak sınıflandırdım. Bunu da burada zaten belirtmiştim size. Bu yıl yine gelecek soru sayılarında bir değişiklik olmasını beklemiyoruz. Tarih, coğrafya, yurttaşlık, güncel bilgiler, buradaki tüm konularda gelen soru sayıları 3 aşağı 5 yukarı böyle olacak. Fakat bazı konularda dediğim gibi disiplinler arası yakından bağlantı olduğu için <clears throat> buradaki soruların dağılımını farklı konu başlığı altına vermemiz çok normal. Bilginiz olsun. EKYS sınav konuları değişecek mi? Bakan Bey'in gelmesiyle birlikte Öğretmenler Odası buluşmaları diye bir uygulama hayata geçirildi bildiğiniz üzere. Burada da çeşitli programlarda yaptığı açıklamalar neticesinde rotasyon, yönetici görevlendirme süreleri, il dışı hakkı ve benzeri gibi durumlarla ilgili bir düzenleme yapılacak.
Bu ay müfredat gelecek. Müfredatın hemen ardından ben EKYS görevlendirme yönetmeliğinin bizimle paylaşılacağını düşünüyorum. Hatta geçtiğimiz ay seminer döneminde de Personel Genel Müdürü Bülent Çiftçi bu konuya dair bir bilgilendirme yaptı. Açıklaması da şu şekildeydi. EKYS yönetmeliğini düzenleme çalışmalarımız devam ediyor. Söz konusu yönetmelikte ve özellikle yönetici değerlendirme formunda, yani ek 1 ve ek 2 ki değerlendirme sürecinde bizi en çok sekteye uğratan ölçüt buydu. Ek 1 ve ek 2'de yapacağımız değişiklikle daha kapsayıcı olmasını umuyorum. Yönetici seçme ve görevlendirme sürecini açık ve net bir zemine kavuşturmayı amaçlıyoruz. Eğitim kurumlarında yönetici olarak görev yapmaktayken iller arası yer değiştirme durumunda kalan yöneticilerimizin sorununu çözüme kavuşturacağız. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda yönetici görevlendirme süreçlerinin daha verimli ve etkin yönetilmesine ilişkin mevzuat güncelleme çalışmalarımızı yakın zamanda tamamlayarak sizlerle paylaşmayı hedefliyoruz. Yani sağda solda duyduğumuz sınav iptal olacakmış, konular değişecekmiş, bu gibi haberler kesinlikle motivasyonunuzu düşürür. Çalışmaktan soğursunuz, ara verirsiniz, sonra bir bakmışsınız sınavda hiçbir değişiklik yok, çalışmaya da zaman kalmamış. Haliyle istediğiniz puanı alamamanız çok olası olur. O yüzden bu gibi duyumlara kulak vermeden lütfen sınava odaklanın, sınava bakalım. Test konuları ve kapsamla ilgili yapılan son değişiklik ise daha önce belirtmiştim. 2019 ve 20 yılında son kez bu görmüş olduğunuz ağırlık ve yüzdeler vardı. 21, 22, 23 yılından itibaren hiçbir değişiklik yok. Hiçbir şekilde sağda solda konuşulan değişiklik şu bu vesaireyi dikkate almayın. Kılavuz geldiğinde zaten Instagram sayfamdan ve çeşitli platformlardan bilgilendiriyorum sizi. Bir değişiklik olursa sizleri bilgilendireceğim. Bilginiz olsun. Bunun dışında gelelim 2024 EKYS online eğitim detaylarına. Konuyla alakalı olaraktan Kaan Hocam detaylı bir şekilde sizleri bilgilendirecek. Instagram canlı yayınımızda soru cevap yapacağız sizlerle. Bununla alakalı olaraktan bilgilendirmemi bekleyin. Teşekkür ediyorum. Buyurun Kaan Hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Adayları çok iyi bir şekilde bilgilendirdiniz.
Rica ederim.
Yani temel olan bütün konu, evet, temel olan bütün konuları hocam çok iyi bir şekilde anlattınız.
Biraz hızlı oldu ama zamanımız olmadığı için hemen değineyim istedim. Buyurun.
Ben de şimdi online eğitimlerimiz hakkında öğrenci arkadaşlarımızı bilgilendireceğim. Tabii ki artık öğretmen arkadaşlarımızı bilgilendireceğim. Şimdi EKYS sınavına girecek adaylar için Fatih Hocam'la birlikte çok güzel iki tane program hazırladık. Bu programlardan daha ilkini Instagram hesabımızda sunduk. İlk programımız genel tekrar programı. Genel tekrar programımız 20 Ocak tarihinde başlayacak. 3 Şubat'ta sona erecek. Yani öğretmen arkadaşlarımızın ara tatilini kapsayacak.
90 saatlik bir canlı eğitim planlıyoruz. Eğitimlerimiz Zoom programı üzerinden canlı olarak yapılacak. Canlı yapılan derslerimizi kaydedeceğiz. Hukukline.net sitemize yükleyeceğiz. Site üzerinden kaçırdığınızda ya da tekrar izlemek istediğinizde canlı yapılan derslerin kayıtlarını 7 gün 24 saat sınava kadar sınırsız olarak izleyebilirsiniz. Dersler başlamadan önce sizlere derslerle ilgili sizlere özel olarak hazırladığımız ders notlarını PDF ortamında WhatsApp grubumuzdan bunun yanı sıra sitemize yükleyeceğiz. Sitemiz üzerinden de indirebilirsiniz. Bu platformlardan göndereceğiz. Derslerimiz sizlere gönderdiğimiz ders notları üzerinden anlatılacak. Ve bu kaynaklar sizlerin de elinde olacak. Bu bir genel tekrar programı öncelikle. Genel tekrar programında sınav odaklıyız. Sınavda en fazla çıkan konular üzerinden bir genel tekrar yapacağız. Onu söyleyeyim. Yani bu sınav için çok etkili olacak. Burada alanında uzman eğitmenlerimiz, hocalarımız var. Fatih hocamızı zaten tanıyoruz. Yıllardır bu alanda kendisi kitap yazarı. Fatih hocamız EKYS alanında uzman, bu alanda kitaplar yazmış bir hocamız. Bunun yanı sıra işin mevzuat kısmını da Hukukline'daki hukuk eğitimleri veren hocalarımız üstlenecek. Tabii ki ekstra tarih, coğrafya, genel kültür, bunun yanı sıra diğer derslerimiz de yer alacak sevgili arkadaşlar. Bu programda sizlere özel bir WhatsApp grubu da kuracağız. Bu WhatsApp grubumuzda hocalarımız da olacak. Hocalarımıza kafanıza takılan bir şey varsa rahatlıkla sorabileceksiniz. Her an iletişim halinde olacağız aslında. Yani birincisi Zoom programı üzerinden yaptığımız canlı yayınlarda, ikincisi WhatsApp grubu üzerinden doğrudan doğruya hocalarla daima iletişim halinde olacaksınız. Derslerimizi hafta içi ve cumartesi akşam 8'de 11 saatleri arasında canlı olarak yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi canlı yapılan derslerimizi kaydediyoruz, siteye yüklüyoruz. Kaçırdığınızda ya da tekrar izlemek istediğinizde rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Şimdi bu 15 günlük tatil dönemini çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Ben yaptığım görüşmelerde genelde öğrencilerin ilk sorduğu soru şu oluyor. Hocam kaçırdığımız derslerin telafisi var mı? Evet var. Kaçırdığınız dersler en geç ertesi gün siteye yüklenir. Site üzerinden 7 gün 24 saat sınava kadar sınırsız olarak izleyebilirsiniz.
Genel tekrar kampımızı, genel tekrar kampı bittikten sonra yapacağımız soru çözüm kampı ile taçlandıracağız. Sizler için Fatih Hocamızla birlikte yine bir soru çözüm kampı planlıyoruz. Bu soru çözüm kampında birincisi çıkmış sınav soruları, ikincisi özgün, yani çıkma ihtimali yüksek olan sorular üzerinden sizlere sorular hazırlıyoruz sevgili arkadaşlar. Aslında soru çözüm kampında da yine soru üzerinden ufak bir konu anlatımı yapılacak. Ortalama 1000 tane soru çözülecek. Toplamda 40 saatlik bir soru çözüm kampı olacak. Biz ne kadar burada ders saatlerinden bahsetsek de onlar 90 saat ya da 40 saat olmayabilir bazen. Artabilir, onu söyleyelim. Çünkü hiçbir zaman programa bağlı kalıp işte şu konuyu anlatmayalım demeyiz. O konuyu anlatmak için elimizden geldiğince dersimizi biz uzatırız. Biz Hukuk Line olarak ve diğer hocalar olarak Fatih Hoca da aynı şekilde konunun tamamını hemen hemen sınavda çıkan konuları anlatmak için elinden gelen çabayı gösterir sevgili arkadaşlar. Bu kampımızın sınırlı bir kontenjanı var. Canlı derslere çok fazla öğrenci alamıyoruz. O yüzden kayıt olmak için bu noktada acele etmeniz gerekiyor. Buradaki aday sayısına baktığımızda ve bizim potansiyelimize baktığımızda kayıtlar dolacaktır. O yüzden bir an önce kaydınızı yaptırırsanız sizin için çok daha iyi olur. Peki var mı Fatih Hocam ekleyebileceğim bir şey kampla ilgili, genel tekrar programı ile ilgili?
Evet, şöyle genel tekrar kampının özellikle ara tatile denk gelmesini ben istedim. Siz de takdir edersiniz ki. Çünkü öğretmenler
Evet, bu hocamın fikriydi bu arada, onu söyleyeyim. Hocam öğretmen adayların ara tatili çok iyi bir şekilde değerlendirmesini istedi. Buyurun hocam.
sınavdan önce sıcağı sıcağına hem ara tatil hem de sonraki hafta ve hemen 3-4 gün kala taze bilgilerle sınava girmelerini istedim. Halihazırda bile aylar öncesinden öğretmenler yoğun oluyor Kaan Hocam. Yani okul işleri, idari işler, evrak işleri, ailesi olanlar, diğer kişisel işler, yani çalışmaya zaman bulamıyorlar.
Evet.
İstedikleri kadar kaynak alsınlar.
Evet.
Hani ben 300 sayfalık bir kitapla yola çıkmıştım. Dedim ki öğretmen çok yoğun, temiz, net bilgilerden oluşsun, kısa ve özet bilgilerden oluşsun. Fakat adaylardan gelen dönütleri görmezden gelemezdim. Öğretmenim biz konuyu anlayamıyoruz. Fatih Hocam iyi güzel sen anlatmışsın da işte örgütsel ikiyüzlülük, örgütsel sinizm, örgütsel vatandaşlık.
Siz bunu anlatmışsınız da biz bunu pekiştiremiyoruz, eğitimle örneklendiremiyoruz dedikleri için bu kitap 600 sayfa oldu. Dolayısıyla 300 sayfalık bile bir kitabı okuyamayan öğretmen arkadaşlarım daha yoğun anlatıma sahip bir kitaplara çalışmakta çok zorlanıyorlar.
Evet.
Konsantre olmakta zorlanıyorlar. Yeni kavramla tanıştıkları için çok fazla böyle bir kanalize olamıyorlar çalışmaya. Dolayısıyla çalışmaya başlayamayınca da konular bitmiyor. Fakat bu eğitimle birlikte biz hızlı bir genel tekrarla birlikte çok şey katacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Bununla alakalı pilot uygulamalarımız olmuştu.
Evet.
Başarılı da olduk. Sınavdan hemen önce çok soru yakalamıştık, hatırlarsanız eğer. Dolayısıyla çok verimli geçeceğini düşünüyorum. Bu bilgi kırıntıların gizli öğrenme sayesinde bile sınavda "Aa, evet buna değinilmişti, kavramı söylemişti, bunu vurgulamıştı bu hocamız" şeklinde. Sonuçta hepimiz öğretmeniz. Biz de bunları anlatıyoruz sınıf içerisinde. Dolayısıyla sizler de kesinlikle bu gibi durumlardan faydalanacaksınız. Öğrenmenin hiç olmazsa yani hani boş girmeyeceğinizden eminim arkadaşlar. Farkındalık yaratacağımızdan %100 eminim. Bu konuda kesinlikle kefilim. Her türlü arkasındayız bu eğitimin. Bunu söylemek isterim.
Evet.
Burada görmüş olduğunuz kamp görselimizle alakalı söylemek istediğiniz bir şey var mı Kaan Hocam? Atladığımız bir şey.
Ben kampla ilgili son bir şey söylemek istiyorum. O online eğitimimizle ilgili.
Hı hı.
Bu tamamen adayların işini kolaylaştıran bir şeydir. Yani burada online eğitimler daima sınava girecek olan adayların işini kolaylaştırır. O yüzden adayların hani doğrudan doğruya hızlı bir şekilde karar vermesi gerekiyor kampa katılırken. Adaylardan istediğim bu. Çünkü bazı platformlarda şöyle ifadeler var hocam, sen de biliyorsun. İşte elimizde notlar var, hiç gerek yok. İşte kitap var. Evet, kitaplar muhakkak size destek olur. Belki notlar destek olur ama ne olursa olsun kurslar daima insanların işini kolaylaştırır. Yani online eğitimler, offline eğitimler böyle sınava girecek adayların işini kolaylaştırmak için vardır hocam. Yani çünkü biz bu online eğitimi açtık biliyorsunuz sizinle hocam, yani 1,5 aydır konuşuyoruz hani.
Kesinlikle.
1,5 aydır kaç defa toplantı yaptık sizinle.
Evet.
Yani bu projeyi yarattık ve bu projeyi yarattıktan sonra da artık dönüştürdük ve şu anda öğrencilere sunduk.
Bakalım inşallah 20 Ocak tarihinde başlayacağız hayırlısıyla.
İnşallah. Çok şey var, çok şey var. Buraya hepsini sığdıramayız. O yüzden Instagram yayınımıza bekleriz. Orada birçok soruya dair, özellikle teknik açıdan sınava dair, konulara dair her türlü sorularınızı cevaplamaya hazırız.
Evet.
Sınavın bel kemiği dediğimiz mevzuat bilgisi, eğitim yönetimi konularını gerçekten çözemezseniz başınız belada demektir.
Evet.
Açık konuşuyorum.
Evet.
Sınavın üstesinden gelemezsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara dair genel bilgilendirmeyi yapacağız. Başka atladığımız bir şey var mı Kaan Hocam? Şöyle bir göz ucuyla bakıyorum son olarak.
Hocam başka evet.
Eğitim kadromuzu postumuza paylaşmıştık. Bu videomuzda zaten bu amaçla çektik.
Bütün bilgileri paylaştık.
Tamam.
Bütün bilgileri paylaştık. Önümüzdeki günlerde Instagram'da bir canlı yayın yapacağız. Öğrenci arkadaşların kafasına takılan bir soru olduğunda canlı yayında bizi doğrudan yöneltebilirler.
Tabii ki, tabii ki. Tamamdır o zaman Instagram canlı yayında görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz hocam. Hoşça kalın. Bütün adaylara başarılar diliyorum.
Tamam, hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.